Engin neredeyiz? Bir tane kahvaltı mı ediyorsun?
Neredeyiz?
<laughs> Yiyoruz.
Kirazlı'dayız. Kirazlı köyü çok güzelmiş bu arada.
Hı hı.
Her taraf yemyeşil ve çok harika bir mevsimde geldik.
Sen de çok yeşilsin. O kadar harika ki donuyorsun.
Baharın <laughs> aynen.
<laughs>
Bahar mevsimi böyle yağmurla buluştu. Sisler altında, ıpıslak, soğuk. <laughs> Adını cinsini bilmediğimiz hayvanların öttüğü, ses çıkardığı.
Diye bir şey ötüyorlar.
Allah'tan şöyle bir tandır barınağı diyelim bizim için. Tandır. Bir yer bulduk da en azından rüzgarı kestik, yağmuru kestik. Ve manzarası da çok güzel. Sisler altında körfez.
Kazım Koyuncu'nun öyle bir şarkısı vardı herhalde. Tam öyle. Şimdi buradan yola çıkacağız da yağmur yağıyor. <laughs> Kirazlı köyünde.
Kahven soğuyor, gel.
Geleyim de kahvaltı edeyim.
Gülki nereye? Gülki nereye?
Gidiyoruz. Kesin az kaldı.
<laughs> Gel gel. Yol ayrımı var.
Bayırköy'e doğru çıkıyoruz. Hafif hafif hep rampa. Şu ağaçları bayılıyoruz, pespembe böyle. Ve bir 9 kilometre rampamız vardı. Az kaldı. Görüşürüz.
3 tane köpek var zirvede.
<laughs> İki tane kelebek var zirvede. Burcun sapağına geldik. Burcundan sonra
Gölbaşı.
Gölbaşı aynen. Ya, inanılmaz bir manzara. Ya ben gerçekten bayıldım.
Ya bu arabanın yanından geçtiğimize bakmayın. Bilmiyorum kim bakacak. Tek tük araba geçiyor.
Çok tek tük.
Harikulade bir vadiden İznik Gölü'nü besleyen bir çayın diyelim
Şuradan geldik. Aynen.
yanından buraya kadar geldik ve harikulade.
Su da var. Yolda hız bisikletçileri gördük. Rüzgardan bahsettiler. Evet, inanılmaz bir rüzgar var şu anda. Ama su kaynağı da bol miktarda var. Yolda köpekler var ama bir şey yapmıyorlar.
Kampın başından beri taşıdığımız tam tahıllı ekmek var. Onu buradaki kuşlara,
Ay, o bozuldu çünkü. <laughs>
çoban köpeklerinden var.
Engin geliyor. Dağların arasından geliyoruz. Burcu'na.
Köpekler bizi bekliyor.
Evet, fark etti.
Onları da çek.
<laughs> Çekeceğim.
Bak göster şurada.
<laughs> Geliyorlar aşkım. Köpekler geliyor.
Gülke, günaydın.
Günaydın.
İznik'teyiz. Gece burada kaldık. Çadırımızı topluyoruz şimdi çadır bisikletlere. Birazdan çıkacağız, biraz sürüp kahvaltı edeceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Güzel bir geceydi. Sölöz.
Şu karşıda gözüküyordur iki dalın arasında.
Sölöz'e gideceğiz.
Orada bir vadi var. O vadiyi aşıp
İşte Kestel'e. Düğüne geliyoruz.
Keste. Aynen.
<laughs> Düğüne bisikletle gelenler.
Burası güzel bir yer. Sağ olsun şuradaki komşular kamelyalarını haberleri olmadan bize tahsis ettiler.
Ama burası onurlu açık bir yer.
<laughs> Aynen. Masamız da var şurada.
Aynen, masamız güzel yamuk ama vardı.
Okey.
O zaman
Görüşürüz.
görüşürüz. Görüşürüz. İznik Gölü'ne geldik ve akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Yine kendimizi yağmurdan koruyacak bir yer bulduk. Engin, neredeyiz?
Neredeyiz? İznik Gölü çok yakın bir yerdeyiz.
<laughs>
Göl çekilmiş. Dolayısıyla biraz uzaklaşmış olduk.
Çok güzel bir yerdi ama kamp alanımız çok güzeldi.
Bir salkım söğüt, bir kamelya.
Gece sadece bir köpek dadandı. O gidene kadar rahatsız etti ama iyiydi. Geri kalan sabah.
Güzel güzel dinlendik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz.
<laughs> Sölöz'e doğru.
Kahvaltı yapmadık bak.
Kahvaltı yapmadık. Vitaminlerimizi aldık sadece. Buradan İznik'teki son noktamız. Buradan şu dağlara, Kestel'e doğru. <laughs> Gölbaşı'na doğru gideceğiz. Bakalım kaçta varacağız. Dağlara gel.
Vadiler boyu tırmanıyoruz.
Hadi göllerden vadilere geldik. İnanılmaz güzel ses ve yani her yer yeşil. Çok güzel. Sadece rampalar böyle hep rampa maşallah olsun.
Bak bu ağaca, bu sanırım çınar ya da meşe. Meşe sanırım. Çok güzel ışık düşüyor şu an.
Meşe galiba.
Şurada gözüküyor mu? Bir İznik Gölü'nü besleyen derelerden biri. Adını bilmiyoruz.
Ama gürül gürül su sesi.
Bayırköy'den geliyor muhtemelen.
Bayırköy'de ismini hak etmiş.
Rampaları aştık.
Kayalar çok güzel.
Bulutlar da çok güzel.
Harika.
Pamuk şekeri. İzlemesi ücretsiz.
Yerim yerim.
Abi.
Kapatsaydı ya, kapatmış.
Tek tük arabalar geçiyor. Bir tane teyze geç.
Gökyüzünü çekiyorum. İnanılmaz bir şekilde hava açtı. Ve muhteşem bir köydeyiz.
Şurası arkası Su Gören Köyü. Hemen onun yanı Ortaköy. Biz
Biz Cihanköy'e doğru gidiyoruz.
Bravo, Cihanköy'e doğru gidiyoruz.
<laughs>
Oradan da zaten İznik Gölü'ne bağlayacağız. Yani henüz gölü göremedik ama muhtemelen
Bu dağların arkasında.
birazdan göreceğiz. Hava çok güzel.
Harika.
Evler çok güzel, bahçeler çok güzel.
İnsanlar da rahat yani.
Yani yine geleceğiz biz. <laughs>
Yine geleceğiz, yine geleceğiz. Yani sabahki havanın o hani sisli hali, yağmurlu hali şu an arasında inanılmaz fark var. Güneş ısıtıyor ve bulutlar uzaklaşıyor. Görüşürüz. <laughs>
Ya bayağı ciddi rampalar var ama Yalova Kirazlı Köyü'ne çıkarken kondisyon yapmışız.
Birin birinde gidiyor. Evet, çıkabiliriz.
Bana mısın demedik yani.
Yani böyle birin birinde tatlı tatlı, virajlı tatlı tatlı gidiyor.
Meditasyon yaparak da nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
<laughs>
Gelirken de bir teyze gördük.
Diye.
Teyze bana tabii çok şey baktı, böyle yürüyerek gidiyor şeye doğru.
Ama teyze çok yorulmuş, suratı domates gibi.
Sölöz köyüne doğru. Bana çok mesafeli baktı, Gülki'yle konuştum.
Bana dedi ki ah canım nereye gidiyorsunuz? Dedim Bayırköy. Bayırköy mi? Oradan nereye gideceksiniz? Ne yapacaksınız Bayırköy'de? Bursa'ya ineceğiz dedim. Ah canım.
Kıpkırmızı domates.
Kıpkırmızı olmuş. Çok bayır kalmadı kızım diyor. İşte Allah yolunuzu açık etsin dedi. Biz zaten bu güzel doğalarla gidiyoruz.
Vay.
Vay.
<laughs> ATV'li
Evet, çok tatlı dileklerde bulunuyorlar bize. Engin.
Hadi ben çıkıyorum o zaman. Dualarla.
Dualarla hadi bakalım. <laughs>
Wow, nereye geldik?
Nereye geldik?
Nereye geldik Gülke?
Sugören Köyü'ne doğru gidiyoruz Kirazlı'dan. Orhan Gazi tepeden görüyoruz. İznik'e varmaya çalışıyoruz.
Şurası Orhan Gazi.
Hep çıktık. Artık ineceğiz diyoruz ama bakalım.
Normalde arabaların gittiği yol şurası. Bu yolu bilen bilir. Kırık bir rüzgar gülü var. Yok, rüzgar türbünü var.
Evet, onun üstündeyiz.
Hemen onun tam paralelindeki dağ yamacındayız. Solunda göle doğru.
Gökyüzü çok güzel bu arada. Yani bayağı bulutlar yakın. Yağış bırakacak.
Orası zirve.
Ama inşallah gece diyoruz. <laughs>
Yani Yalova'dan İznik'e giderken arabalarla beraber değil, köpeklerle beraber <laughs> köy yollarından Kirazlı'yı geçtik.
Köpeklerle, kuşlarla, avcılarla.
Kirazlı çok güzel bir köy. Şu aşağıda da su gören ismi var. Muhtemelen ismini de İznik Gölü'nü gördüğü için almıştır.
Yani Sugören'de belki biraz takılırız.
Evet, bir çayını belki içeriz.
Karanlık olana kadar süreceğiz de süreceğiz.
Aynen.
<laughs> Görüşürüz.
Şu tek ağacımızı da çekelim.